Selamünaleyküm arkadaşlar. Bahçeme kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim arkadaşlar. Ee, yeni bir videoda yine birlikteyiz. Yine bir akşamüstü arkadaşlar. Ee, bugünkü videoya bu kristal begonville başladım. Normal begonvilim daha hiç renklenmedi. Bunun biraz yapraklarının rengi dönüştü. Ben de bununla başlayayım dedim arkadaşlar. Ee, begonvilin hemen altında bakın. Goncaları görüyor musunuz Atlas'ta? Ama bayağı uzun sürüyor tabii bu goncaların açması. Ne zamandır varlar arkadaşlar. Hala bir tanesi bile patlamadı. Pembe açtı geçti. Bunlar duruyor. Arkadaşlar bakın suzanlarıma. Yine akşamüstü oldu. Çoğu kapandı. Böyle kapanıyor arkadaşlar. Akşamüstü oldu mu kapanması da çok güzel ama böyle sarmaya başladı. Burada sarısı, pembesi. Bu duvarı bütün kaplasınlar istiyorum bu yıl. Çok da goncam var arkadaşlar ama bunlar ne zaman açar bilemiyorum. Ve mandivillalar böyle her gün çiçekleri çoğalıyor. Bütün beyaz açıyor bunlar arkadaşlar. Hatta kışın içeride de açtılar. Ama işte kayıp verdik. Dışarı çıkınca uyum sağlayamadılar. İçeride hiçbir şeyleri yoktu. Kapalı balkonda duruyorlardı. Begonvil hala yemyeşil duruyor. Size bugün yeni açan çiçeklerimi göstereceğim arkadaşlar. Her zamanki gibi bahçede biri açar, biri geçer. Her seferinde yeni açan çiçeklerimiz var tabii ki. Oraya gitmeden şunları da göstereyim. Az önce ektim arkadaşlar. Böyle katlı petunya. Ee, Nilüfer'den kargo gelmişti arkadaşlar. Nilüfer'in kargosu. Emine abla gelecek buraya. Göndereceğim ondan. Ayın on üçünde on dördünde tekrar Almanya'ya dönüyor. Hmm. Nilüfer'in kargosunu almaya gittim Betül'e. Biliyorsunuz köye kargo gelmiyor. Ee, gelirken tabii ki çiçekçilere uğradım. Özcan çiçekçiliğe uğramadım. Dün akşamki çektim. Hakime Ana'ya uğradım. Anneme çektim. Ama annemde o kadar e, güneş varmış ki, güzel, güneş vardı ki tam öğlen saatiydi. Güzel çıkmamış. Videoyu iptal ettim arkadaşlar.
Nilüfer'in çiçeklerini aldım geldim, güzelliklerini. Yine bir sürü güzellik almış. Ee, yukarıki balkonda tatil yapıyorlar. O kadar sıcak ki kaç gündür arkadaşlar. Bütün bütün çiçeklerin üstü bakın böyle yanık yanık oldu. Dibi ıslak bile olsa üstleri yanıyor. Arkadaşlar bu havalar o kadar kök çürümelerine müsait havalar ki çiçek e, kaybetmeye hazır olun yani böyle giderse bu havalar. Çünkü üstünü ıslatsak bile hiçbir şey değişmiyor. Alttan kök çürümesi yapıyor bu defa. Birazcık iliğimiz kemiğimiz ısındı derken arkadaşlar ne oluyor? Bu sefer de sıcaktan şikayet etmeye başlıyoruz. Rabbim bizi de <laughs> ıslah etsin. Bize de iyilik yaratmıyor. Bilmiyorum valla. Bakın lilyumum ne kadar açtı arkadaşlar. Her tarafı çiçek oldu. Size demiştim bu küçücük yerde şey Arap saçı gibi karma karışık bir yığın şey var. Bakayım kaç tane açacak ama dolu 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 açtı arkadaşlar. Hala da açmaya devam edecek. Çünkü bir sürü kozası var daha. Güzelliklerini tek tek sergiliyorlar. Burada ne göstereyim size? Balon çiçeği bakın arkadaşlar, gonca yapmaya başlamış. Bunun da ömrü çok kısa arkadaşlar. Kıştan korkmuyor. Rizonu, rizon değil de dibinde sap çöp gibi bir şeyler var. Böyle kalıyor kışın. Ekiyorsunuz onu. İlkbaharda yeniden çıkıyor. Çok güzel. Ama işte çok kısa ömrü var. Mor renginden başkasını da görmedim buralarda. Pembesiyle beyazını bütün arkadaşlarda görüyorum. Ama bizim buralara gelmedi. Gelseydi alırdım arkadaşlar. Gene gelirse gene alırım. Bilemiyorum artık. Şimdi size ben bu güzelliğimi göstereyim arkadaşlar. Çıkıyor mu bilmiyorum ama o kadar güzel ki pespembe oldu arkadaşlar. Bakın her tarafta da pasifloralar.
Öbür taraftaki de çok açtı. Bunlar da böyle alabiliyor muyum bilmiyorum. O tarafa geçelim şimdi. Böyle. O kadar arsız bir bitki ki arkadaşlar. Bir kere ektiğiniz zaman her tarafı sarıyor. Kıştan da korkmuyor. Dalını budağını bulursanız bir yerde hiç durmayın, ekin arkadaşlar. Ilgınım da böyle pembe pembe oldu. İnşallah koskocaman bir ağaç olduğunu görürüm orada arkadaşlar. Buradaki hatimi de bu renk. Hatimilerden de arkadaşlar şu katlı pembe ile o koyu bordo, siyah gibi bordo olandan tohum almayı düşünüyorum. Öbürkülerden almaya gerek duymuyorum. Zaten her yerde var. Tohum dağıtım etkinliğine o ikisini sokmak istiyorum. Mesela bunlardan almayayım diyorum. Bu yalın kat. Bunlardan her yerde var. Öbürkülerden de var da katlı olduğu için işte daha güzel. Dökülüyor artık arkadaşlar. Bu çirkin mi değil ama katsız arkadaşlar. Ben bununla bordo olandan tohum almayı düşünüyorum. Ötekilerden değil. Siz ne dersiniz? Tabii bunu tohum isteyecek arkadaşlara soruyorum. İhtiyacı olmayanlara değil. Bazı arkadaşlar var. Uzak oturuyorlar. Onların oralarda olmuyor. Bulamıyorlar arkadaşlar. Onun için öylelerine faydaları olsun istiyorum tabii. Bakın bu da ilk açanlardan arkadaşlar. İsmini bilmiyorum. Sarı kız diyorlar galiba. iki üç yere ekmişim. İlk önce bu açtı tabii ki. Çünkü burası sabah güneşi alıyor. Ee, biraz da böyle şey korunaklı gibi bir yer. Onun için bütün çiçekler bu üçgen köşede daha çabuk, daha hızlı açıyorlar ötekilerden. Ortancılar da şöyle arkadaşlar, daha yeni yeni geliyorlar. Bakın benim üzümüm de kızarmaya başladı. Böyle. Daha bitmedi tabii arkadaşlar yeni çiçekler. Geçerken şunları da alayım. Bakın bodur dahlia. Kırmızı saksı ekmişim. Bunu doğru yapmışım. Kırmızıya kırmızı. Ama şununla şunu yanlış yapmışım arkadaşlar. Saksıya ekmişim ama bunlar çok uzun büyük dahliyalar. Bilemiyorum artık bu yaz burada dururlar herhalde. Yapacak bir şey yok. Bu saatten sonra saksı değiştiremem.
İki tane de öyle yapmışım. Hakime Ana'nın begonyalarının yanında esamesi okunmaz ama benimkiler de açmaya başladılar arkadaşlar. Maşallah, subhanallah, o yaşta nasıl onları o hale getiriyor. Onları sulamak bile marifet arkadaşlar o merdivende. Bir dedeyle ikisi. Rabbim uzun sağlıklı ömür versin. Ama işte yapan her şartta yapıyor. Arkadaşlar sardunyaların tehlike çanlarının çaldığı zamanlar geldi. Ne kadar dikkat etsek de gölgeye çeksek de biraz artık korumak zor. Çok sıcak çünkü böyle sanki üzerine far tutmuş tavşan gibi ısınıyorlar. O kadar kötü oluyorlar ki, çok kuvvetli çünkü sıcak. Bu kadar güzel sardunyalarımı da bir şey olursa çok üzülürüz tabi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada bir tane de gün güzelimiz açmış. Öbürküler de gelmek üzere. En çok beni sevindiren, heyecanlandıran ne peki? Bu arkadaşlar. Geçen sene Mualla Hanım bunu parmak kadar getirmişti. Bakın. Ben bundan üç saksı yaptım. Birini Emine ablaya verdim. Biri bu, ötekini de şeye ektim. O paletten bantları ama onlar bu sene açmaz. Onlar küçük. Bu açı, bu açtı. Emine abladaki de açar herhalde. Onunki de bayağı böyle büyüktü arkadaşlar. Her gün yeni bir şey açıyor yine. Rabbim yüzümüzü güldürüyor. Bakın karanfiller top top olmaya başladı. Çok çoklu açıyorlar. Buna bakın arkadaşlar. Bir avuç. Milli.
Abitron biraz dinlenmeye geçti. Çok fazla e, şey vardı. Aa, şu da açmış. Bakın onu şimdi çekerken fark ettim arkadaşlar. Sarı katlı zakkum. O kadar güzel kokar ki bu. Ama akşam olduğu için e, kapatmış biraz kendini. Yarın inşallah gündüz gözünde çekerim. Çok seviyorum. Ben bunu çelikten yetiştirdim. Betül'ün oturduğu sitenin kapısının önünde vardı arkadaşlar. Ee, şeye koydum. Soda şişesine koydum. Çimlendirdim. Bir sürü dal aldım. Bir tanesi tuttu. Pembe zakkumu da öyle. Ama ondan sonra da bir daha çimlendiremedim. Demek ki zamanını rast getiremedim arkadaşlar. İşte rast gelirse oluyor. Rast gelmezse olmuyor. Sardunya koridoru. Söğüdüm gene uzadı. on beş günde bir bunun <laughs> saçlarını kesmem gerekiyor arkadaşlar. Yoksa buradan geçecek hal bırakmıyor bize. Bakın nasıl kavurmuş Japon gülünün e, çiçeğini. Bu da akşam oluyor, kapanmak üzere. Bunu da öyle yapmış. Bu güzel yarın açar. Böyle arkadaşlar. Bakın bu burayı ne kadar sevdi. Ben de bunu seviyorum. Bunu ben büyük saksıya alacağım. Ateş çiçekleri hiç korkmuyorlar sıcaktan. Burada sıcakta duruyorlar. Hemen arkasında mineler. Bakın üstleri nasıl kavrulmuş gibi olmuş. Bir sarı kız da burada var. Açacak inşallah. Buradaki suzanımı da göstereyim size rengini. Bakın arkadaşlar, bu da böyle. Bu kırmızı aslında. Sarı gül geçti ama bundan top top her yerde var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Harika görünüyor. Elime gelen yere diktim. sekiz on tane oldu bahçede. O kadar kolay tutuyor ki. E, çeliğini diktiniz mi tutmamak diye bir şeyi yok çiçeğin arkadaşlar. Bu sarmaşık cinsleri böyle. Bugün üç dört tane katlı petunya ektim. İnşallah güzel olurlar. Bakın bu abitulonun da goncası biraz değişik geldi bana. Daha tombul. Açsın da görelim nasıl olacak. Güllerin yaprakları her zamanki gibi gitti arkadaşlar. Kara kara oldular. Benekli benekli oldular. Hala duruyor ezan çiçekleri. Tohumlarını kontrol ettim. Nasıl olduğunu gördüm. Hiç dikkatimi çekmemişti. Bunu da söz dinledim. Yere yakın bir yere ekmeyeceğim arkadaşlar. Çok istilacı olduğunu söylediniz. Bakalım nereye sokarım.
Bakın arkadaşlar. Nandina domestica cennet bambusu goncalarını yaptı. Çok güzel, harika görünüyor. Sonra açıyor. Sonra da kırmızı kırmızı tohumlara dönüyor. Yaprakları da kırmızı oluyor. Hışır hışır ötüyor. Bir güzel oluyor. Bu kırmızısı daha açmadı. Kırmızı zakkum yapraklarında sararma olmuş. Videomuzu çardaktan bitirelim arkadaşlar. Bakın bu geçen seneden kalandan tutturduğum o aşılı begonyadan. Bunun da kozaları bu kadar kaldı ama buruşuk buruşuk duruyor. Bir sıkıntı var yapraklarında arkadaşlar. Herhalde öyle bir ayarlıyorlar ki çiçekleri bitene kadar güzel. Çiçekleri bitti mi kendisi de elveda diyor. Hala abit, e, şey, açimeneslerin şeyleri çıkmadı arkadaşlar. Bu uzun saksılardakiler çıkmadı. Alabiliyor mu telefon bilmiyorum ama burada yukarıdakiler başka saksıların içinde olanlar çıkmış. O ektiklerim henüz çıkmadı. Bilmiyorum. Çıkmazsa da problem olmaz. Sağda solda çıkanlar yeter. Çoğalır. İzlediğiniz için, beğenileriniz için, yorumlarınız için arkadaşlar. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Çiçek dostluğunuz için, çiçek arkadaşlığınız için. Gününüz geceniz sağlıkla, huzurla geçsin. Rabbim huzur veren mekanlarda yaşamayı nasip etsin hepimize. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Yeni videolarda buluşmak üzere. Sizi seviyorum arkadaşlar.